Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle kazandığımız için mutluyum. Oyunun üçte ikisi gerçekten memnun ediciydi. Ee, altmış beşinci yetmişinci dakikadan sonra oyunun hakimiyetini rakibi ortak ettik. Hakimiyetini ortak ettik. Basit iki gol üstüne tabii ki sıkıntılı dakikalar. Çok daha net kazanabileceğimiz, çok daha farklı kazanabileceğimiz bir maçı rakibimize ortak ederek zorlu bir e, sürece ittik. Bunu biz kendi kendimize yaptık. Söylediğim gibi bütün arkadaşlarıma daha önce de teşekkür ediyorum e, ortaya koymuş oldukları mücadele için. Oyunumuzu geliştirmeye devam ediyoruz. Oyunu geliştirmek de yetmiyor. Aynı zamanda maçları da kazanmak gerekiyor. Çünkü şampiyonluğu oynuyoruz. Böyle baktığımızda kazandığım için mutluyum. Oyunun belli anlarında rakibi oyuna ortak ettiğimiz için de e, rahatsızlıklarımı arkadaşlarımıza dile getirdik. Konuşacağız. E, hedefimizden sapmadan yolumuza sezon sonuna kadar devam edeceğiz.
Sorularımız varsa buyurun Süha Bey.
Anadolu Ajansı Süha Gür. Hocam tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hocam maçın son bölümünde e, tribünle aranızda bir diyalog oldu. Yani bizim en azından benim uzaktan duyabildiğim kadarıyla bana neden sataşıyorsun tırnak içinde, ben futbolcu değilim diye bir ifadenizi de duydum açıkçası.
Evet.
E, kimdir, ne oldu, biraz olayı bize anlatabilir misiniz?
Öyle demedim. Ben futbolcuyken de sataşıyordunuz dedim. Yanlış duymuşsun.
Özür dilerim hocam.
Ama şöyle. Ee, ben teknik adam olarak yeni bir kariyerin başlangıcı içerisindeyim. Böyle baktığımda rakip ee, soyunma odasında bulunan her bireye, rakibin kulübesinin arkasında bulunan her bireye karşı bugüne kadar görev aldığım süre içinde kendi kulübemde hiçbir şekilde bir tutumum, davranışım, bir bakışım dahi olmadı. Maçın son dakikaları oyunda istediğim, istediğimiz gibi gitmediği bir süreç içinde bana bir sataşma oldu. Ben de kendimi tutmam gerekiyor açıkçası ama ee, karşılıklı tepki oldu. E, istemediğim bir şey bu benim. Ama Fenerbahçe takımının şu an direktör olarak bu pozisyondaysam bizlerin bu şekilde e, sataşmalara maruz kalmamamız gerekiyor. Hiç kimsenin, hiçbir oyuncunun, yani hele rakip takım e, da görevli bir kişinin benim takımımdaki bir oyuncuya ya da kulübüme bu şekilde konuşmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama yine de ben tepkimi daha kontrollü verebilirdim. Bundan dolayı da üzgün olduğumu söylemek isterim yani.
Alalım bir soru da.
Hocam bir sorum daha olacaktı. E, her fırsatta e, Erol Hoca'nın hakkını teslim ediyorsunuz. Yani işte biz e, bir enkaz devralmadık diyorsunuz ama e, Erol Hoca görevdeyken siz de sportif direktörsünüz.
Evet.
Gerçi hala bu göreviniz devam ediyor. E, sezon sonunda şimdi e, o dönemle bu dönem arasındaki oyun farkını yavaş yavaş herkes görebiliyor. Eğer sezon sonunda şampiyonluk gelmezse e, yolları ayırma konusunda biraz geç kaldığınızı sezon sonunda düşünür müsünüz? Teşekkür ederim.
E, Fenerbahçe çok büyük bir camia. E, Fenerbahçe'de e, kararlar tabii ki e, alınıyor. E, her kararda doğru da olmayabilir. Erol Hoca konusunda biz yönetimimizle beraber bir karar verdik ve kararın o dönem için kendi adımıza en doğru zamanda olduğunu düşündüğümüz için bu kararı verdik Sayın Başkanımızla beraber. Yani e, oyunda gelişme var ama ne olursa olsun bugün Allah nasip ederse bir sezon sonunda şampiyon olsak yine bu işte en büyük paylar sahip, pay sahiplerinden bir tanesinin Erol Hoca olduğunu söylemem gerekiyor. Söylememiz gerekiyor. Hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Ee, Erol Hoca döneminde de bence çok iyi maçlarda oynadı takım. Ee, yani bir karar veriyorsunuz. Ee, onun karşılığında mutlaka e, biz de kendi içimizde değerlendirmeler yapıyoruz ama Fenerbahçe çok büyük bir camia. Her konuda refleks verebilir. E, o gün için kendi e, inandığımız e, doğru o süre içinde. Şu an bence bunları konuşmak da çok fazla bize bir şey kazandırmaz. Önümüzde önemli maçlar var. Onlara konsantre olmamız çok daha doğru olur camia olarak diye düşünüyorum.
Buyurun Ozan Bey.
Ee, Ozan Koşar, İhlas Haber Ajansı. Hocam tebrikler. Ee, iki bin on beşten bu yana Fenerbahçe'yi çalıştıran yedi hoca içerisinde en iyi başlangıcı yapan kişi oldunuz.
Teşekkür ederim.
Ee, daha önce bunu Vitor Pereira başarmıştı. Ee, iki, e, haftaya kazanmanız durumunda iki bin on yılından bu yana en iyi başlangıcı yapan olan hoca olacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ben yani rakamlar e, gitti, beni konumlandırdıkları yer, bunlar e, hepimiz insanız, mutlu eder. Fakat benim önceliğim Fenerbahçe'nin şampiyonluğu ve Fenerbahçe'nin başarısı. Kişisel inanın bana birçok e, hesabımızı kenara bırakarak biz bu göreve soyunduk. E, yönetici büyüklerimiz ve Sayın Başkanımız buna birebir şahitlerdir. Ben bana verilen görevi en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. Onun sonunda şampiyonluk olur olmaz değerlendirmesini camia yapar, başkan yapar, ben yaparım görevim itibariyle. Ama e, kişisel, şahsi hedeflerimden çok daha öte Fenerbahçe'nin hedeflerine motive olmuş ve konsantre olmuş durumdayım. Bunu söylemek zorundayım yani.
Başka soru yoksa basın tribünden sorulara geçelim. Beyaz T V Devrim Zengi, şampiyonluk yarışı son haftaya kadar sürer mi? Psikolojik üstünlük Fenerbahçe'de mi diye sorar.
Yani psikolojik üstünlük konusu herkesin kendine göre bir değerlendirmesi var. Dinliyoruz. Herkes kendine göre kendini favori görüyor ve şampiyon olmuş görüyor. Biz sonuna kadar mücadele edeceğimizi ilk günden beri söyledik. Benim söyleyebileceğim, biz sonuna kadar bu işin içinde Allah'ın izniyle olacağız.
N T V'den Gürkan Akın iki sorusu var hocam. İlk yarıdaki coşkulu oyunun ikinci yarıda olması, daha kontrollü bir oyun görmemiz taktiksel miydi? Bir de Mesut Özil'i ne zaman kadroda göreceğiz diye soruyor.
Sonuçta takımın sorumlusu olarak ben e, oyunun her anından sorumlu kişi olarak e, söylemem gerekiyor ki ben e, oyunun e, kontrol olmamız gereken bir dönemi de var. Bunu daha önce söylemiş olduğum e, röportajlardan da hatırlarsınız diye düşünüyorum. Ama e, ikinci yarıdaki özellikle altmış beş yetmişten sonraki oyun bizim istemediğimiz, takımdan da istemediğimiz bir oyun. Bunu da söylemem gerekiyor. Ama her ne olursa olsun her dakikasından, her saniyesinden takımın ben sorumluyum. İyisinden de kötüsünden de ben sorumluyum. Ee, bu anları toparlayacağız, bu anları düzelteceğiz.
Mesut konusu var bir de hocam.
Mesut e, bir hafta bizde idmana çıktı. Hatta dört beş gün çıktı takımla beraber. Ee, daha sonra bir kasında ağrı hissetti. iki gün bizden, üç gün bizden ayrı çalıştıktan sonra son iki gün takımla çıktı diye böyle bir karar aldık. Ee, ama önümüzdeki maçlarda kendisinden maksimum seviyede faydalanmaya çalışacağız.
T V Spor'dan Metin Pekgüven'in sorusu var. Her geçen gün hücum anlamında daha istekli bir Fenerbahçe izliyoruz. Beşinci maçınızda takım aklınızdaki oyunun yüzde kaçını oynuyor? Aytemiz Alanyaspor mücadelesinde de aynı oyun şablonu mu olacak?
Yani Alanya maçı için önümüzde zamanımız var. Ee, önümüzde düşünmemiz gereken ve neyi doğru yaptık, neyi yanlış yaptık, rakibimize karşı e, hamlelerimizi konuşacağımız süremiz olacak. O başka bir konu ama e, benim kendi oyunumdan e, yani oynatmak istediğim oyundan memnun olduğum anlar var, memnun olmadığım zamanlar var. Yani bir oyunu inşa etmek e, herkes kabul eder ki e, çok kısa sürede olmuyor. E, ben elimden geldiğince oyunu inşa ederken oyunu da kazanmak istiyorum. Yani o yüzden e, bu bazen istemediğimiz yerlere de götürebiliyor istediğimiz oyunu. E, neticesinde kazandık. Artıları eksileri var ama olumlu yönde, iştah yönünde, arzu, istek, enerji yönünde çok ciddi gelişmeler var takımda bence. Bunlar mutluluk verici. Oyunu bence gün ve gün daha da geliştirerek yine inşallah maçları kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Başka soru yoksa teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.